Hadi sağ ol, teşekkürler kardeşim. Sağ ol. Alo. Ya kusura bakma, yoldaydım açamadım. Yok bugün gelemem artık. Bugün gelemem. Yok yok yarın da gelemem ya. Daha yeni taşındık. Verda da şüphelensin istemiyorum. Şu taşınma telaşı bitsin hemen geliyorum. Bana bak geliyor, kapatıyorum. Hadi. Ya çöp konteynerlerini nereye koymuşlar? Ya bir türlü bulamadım ya.
Bırak konteyneri, seni arıyorum ben de. Gülce'nin oda bitti gibi. Mutfağa başladım, hadi gel de yardım et.
İyi, iyi ederim. Gülce odasını sevdi mi?
Yani önce bir gerildi ama benim tanıdığım Gülce dolapları açıp da her şeyin eski yerinde olduğunu görünce rahatlayacak, emin ol.
O şimdi cin gibi. Gözleriyle ölçer biçer öyle yerleştirir odasını. Ee, ben şurada koli kalmış mı bir bakayım öyle geleyim içeri.
Tamam gel yardıma, kaçma.
Tamam tamam. Günaydın.
Günaydın. Dün gece yatağa gelmemişsin.
Evet gelmedim.
Salonda da yatmamışsın.
Yatmadım.
Ve daha önce hiç böyle bir şey olmamıştı.
Daha önce hiç böyle bir şey olmamıştı.
Ya Cem gerçekten çok pişmanım. Yani ben niye öyle şeyler söyledim? Nereden çıktı onlar ben bilmiyorum. Sen bu dünyada olabilecek en iyi, en şefkatli babasın. Senin gibi...
Ya deli. Ben senin yanında yatmadım. Burada koltukta da yatmadım. Çünkü bahçede uyuyakalmışım. Sonra sabah uyandım, her tarafım tutulmuş. Üstüm başımı değiştirdim, gittim bize boyozla simit aldım. Simit değil, burada adı gevrek. <laughs> Gevrek aldım. <laughs> Ay.
Çok özür dilerim. Yani çok, çok kırıcı, yani çok ağır şeyler söyledim. Unutabileceğim mi, affedebileceğim mi beni?
Affedemeyecek hiçbir şey yok. E, taşınmanın stresi, yeni işe başlamanın gerginliği falan. Ben de biraz tahammülsüzleşmiştim. Yani sinirliydim falan. Sen de kusura bakma.
Bir daha asla seni olmayan sevgililerinden, hayali metreslerinden falan kıskanmayacağım, söz.
Tamam.
Zaten hayatımız zor. Acısını birbirimizden çıkarmayalım.
Yani çıkaralım da böyle değil. <laughs>
Oo, günaydın da sanki aile var gençler.
Evet, aile var, sevişken bir aile. Gel ver babaya bir öpücük. Oh. Günaydın. Günaydın.
Wow, bir de boyozlar falan.
Evet. Buyurunuz madam. Sizi şöyle oturtalım. Kahvaltı hazırlanana kadar biraz istirahat ediniz.
Babacığım madam biraz demode değil mi? Madam ne ya?
Bana.
Fransa'da evli kadınlara verilen san.
Heh, duydun mu?
Gece. Kızlar neredesiniz ya? Ah! Kızlar ya. Ay. Ay öleceğim galiba ya. Ah. Of. Of. Ah Cem ya. Bir kere de aradığımda aç şu telefonunu. Bir kere de aç. Ölsem haberin olmayacak ya. Sen de dur artık. Şişti bu be. Oh.
Oh. Heh. Günaydın.
Günaydın.
Ay, o kadar uzun zamandır bugünü bekliyorum ki müthiş heyecanlıyım. E sen pek öyle değil gibisin.
Ee, benim çok zor bir gündü. Bir de sabah daha çok erken.
E öyle olsun bakalım. Kahve ısmarlayayım sana.
İyi fikir.
Hadi gidelim.
Ay, ay, ah.
Verda Hanım iyi misiniz?
İyiyim iyiyim sağ olun, biraz ağrım var.
Pek biraza benzemiyor. Gözünüzden yaş gelmiş.
Ya yok, şimdi bakacağım bir araba kullanabiliyor muyum? Ona göre zaten Cem'e de mesaj attım, döner o bana şimdi, sağ ol.
Ben zaten gidiyorum. Buyurun bırakayım sizi.
Gerek yok, biz hallederiz.
Ayağınızda davul gibi şişmiş Verda Hanım. Acaba siz ateli çok mu sıktınız?
Şişti yani biraz ama e, üzerine bastım tabii öyle. Hiç yürümeden de olmuyor tabii.
Komşular bugünler içinde lütfen gelin.
İyi madem şey zahmet olacak.
Yardımcı olayım, gelin.
Yok yok gerek yok, benim değneğim var, sağ olun.
Aman yavaş.
Şunu tutarsın.
Tabii.
Ah tamam.
Ulaşamadınız mı?
Yok e, yaşamadım. Ya bir şey oldu herhalde. Yani telefonunu mu kaybetti acaba? Yani o hayatta böyle açmamazlık yapmaz telefonunu. Hele de ben bu durumdayken yani iki eli kanda olsa açardı.
Eşiniz ne iş yapıyor demiştiniz?
Dememiştim. Mimar eşim benim. Ee, şu, şu arabanın arkasında durabilir miyiz lütfen?
Tabii. Bir sorun var.
Yok lütfen siz durursanız. Oh.
Arabayı tanıyor musunuz Verda Hanım?
Eşimin arabası. Bir şey mi oldu acaba? Yapma bana bunu Cem. Yapma bana bunu.
Anladığım kadarıyla çanta size ait değil.